Herkese merhabalar, ben Ahmet Hilmi Tuna Öztürk, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elektrik elektronik mühendisliğine giriş derslerinin yirmi dördüncü videosundayız. Bu dersimizde süperpozisyon teoremine ait bir örnek çözeceğiz ve bu örnek vasıtasıyla süperpozisyon teoremini biraz daha kavramamızı bekliyorum. Devremizi incelediğimizde iki tane bağımsız kaynak, bir tane de bağımlı kaynak verdiğini görüyoruz. Böyle bir devrenin çözümlemesini yaparken bağımsız kaynak sayısı kadar devrede ayrı ayrı çözüm yapmalıyız. Ve bu çözümleri en son topladığımızda da süperpozisyon teoremine ulaşmış oluyoruz. Hatta buna da toplamsallık teoremi deniyor demiştik. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Akım kaynakları açık devre, gerilim kaynakları ise kısa devre yapılıyordu. Bu bilgiyi verdikten sonra birinci devreyle başlayalım. Şuraya birinci devre diyelim. Birinci devre olarak bu gerilim kaynağını aktif halde tutalım ve akım kaynağını pasif hale getirelim. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Kaynağımızı çizdik. Buraya direncimizi, buraya açık devremizi çiziyoruz. Çünkü bu bir akım kaynağı. Ardından buraya direncimizi ve bağımlı kaynağımızı çiziyoruz. Değerlerimizi yazalım. altı ohm, burası I X bir akımı, I X üssü akımı diyelim buna. Burası üç ohm, burası artı eksi üç I X üssü akımı, burası da sekiz volt. Böyle bir devrede I X üssü akımını bulabilmek için bir çevre çizmem gerekiyor. Şöyle yapıyoruz. Çevreye de I X üssü diyelim. Gerilim kaynağımın eksi ucuna gelmiş. Eksi sekiz artı altı I X üssü artı üç I X üssü artı üç I X üssü. Şu şekilde bunu da yazdık. Çünkü bunun burada artı ucuna gelmiş. Burada Kirchhoff'un gerilimler kanununu kullandık. Ne yaptık? Kapalı bir elektrik devresindeki elemanların gerilim düşümlerini sıfıra eşitledik. Peki burada ne yapacağız? Tabii sıfıra eşitleyeceğiz. Bu denklemi çözdüğümüzde on iki I X eşittir sekizden on iki I X üssü tabii. I X üssünü sekiz bölü on ikiden sıfır virgül altı yüz altmış yedi amper olarak buluyoruz. Virgülden sonra üç basamak almaya dikkat edelim ki hocayla bulacağımız sonuçlar arasında çok bir şey fark etmesin. Ardından ikinci devremizi çiziyoruz. Şu şekilde. Bu sefer devredeki gerilim kaynağını kapatıp akım kaynağını açık halde, yani aktif halde tutacağım. Peki bu işlemi nasıl yapıyorum? Gerilim kaynağımı burada kısa devre ettim. Direncim, akım kaynağım, direncim.
Bağımlı kaynağım. Ve değerlerini yazalım. Burası iki amper, altı ohm, üç ohm ve burası artı eksi üç I X üssü üssü. Buradan akan akım da I X üssü üssü. Bakın, eğer soruda bana saat yönünde, yani sağ yönde akan akımı bulmamı istediyse ben çözeceğim bütün devrelerde sağ yönde akan akımı bulmalıyım. İkinci devre olduğu için üssü üssü ifadesini kullandım. Burada çok basit bir çevre akımları yöntemini kullanalım. Burası I X üssü üssü olsun. Burası da I iki olsun. Eğer ki iki göz arasında bir akım kaynağı varsa burada süper çevre vardır. Hemen süper çevremizin denklemini yazalım. altı I X üssü üssü, şunun gerilim düşümü. Bunun gerilim düşümü artı üç I iki. Bunun artı ucuna gelmişiz. Artı üç I X üssü üssü eşittir sıfır. Ve buradan akım kaynağının ilişkisini yazmak gerekirse de akım kaynağı yukarı yöne bakıyor. Yukarı yöne bakan akım I iki akımıydı. O zaman iki eşittir I iki eksi I X üssü üssü olacak. Burada eğer ki bana I X üssü üssü akımı lazımsa burada I iki eşittir iki artı I X üssü üssü diyelim. Çünkü I ikiyi yerine yazdığımızda buradan I ikiyi yok etmiş olacağız. Burada denklemde yerine yazalım. altı artı üçten dokuz I X üssü üssüydü. Artı üç I iki vardı. Şunu üç ile çarparsam altı artı üç I X üssü üssü eşittir sıfır olur. on iki I X üssü üssü eşittir eksi altıdan. I X üssü üssünü de eksi altı bölü on ikiden eksi sıfır virgül beş amper olarak bulurum. Sıra geldi devremin sonucunu bulmaya. I X akımı I X üssü artı I X üssü üssüne eşit. I X üssü dediğimiz şey sıfır virgül altı yüz altmış yedi idi. sıfır virgül altı yüz altmış yedi artı I X üssü üssü de eksi sıfır virgül beşti. Buradan bu işlemi yaptığımdaysa sıfır virgül yüz altmış yedi amper sonucuna ulaşırım. I X akımımızın değeri sıfır virgül yüz altmış yedi ampermiş. Tekrar başa dönelim. Söylemek istediğim bir şey var. Bazıları diyebilir ki süperpozisyon teoreminde kaynak sayısı kadar devre çözümü yapıyorduk. Evet, buraya kadar doğru. Ben de zaten bunu söyledim.
Ama burada baktığınızda bir, iki, üç tane kaynak olduğunu görüyoruz. Bu her ne kadar bağımlı bir kaynak olsa bile bir kaynaktır. Ama bunun bağımlı kaynak olması süperpozisyon teoreminde herhangi bir etki yaratmaz. Etki yaratmazdan kastım şu: üçüncü veya dördüncü, x'inci bir kaynak olarak devreye katılmaz. Burada üç farklı kaynak olmasına rağmen ben sadece süperpozisyon teoreminde bağımsız kaynakları ele alıyorum. Dolayısıyla burada iki tane bağımsız kaynağım olduğu için birinci ve ikinci devre olarak soruyu çözdüm. Sakın sakın burada bağımlı kaynağı da mesela kapatmaya çalışmayın. Örneğin birinci devrede sekiz voltu aktif tutup akım kaynağını kapattığımda sakın bu gerilim kaynağını da burada gidip kapatmaya çalışmayın. O zaman çok saçma bir yola girmiş oluruz ve soruyu tamamen yanlış çözeriz. Yani sonuç olarak ne yapıyoruz? Süperpozisyon devrelerinde sadece işimiz bağımsız kaynaklarla. Bağımlı kaynaklar devrede aynen duruyor. Hiç dokunmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.